Tamam mı? Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne oluyorsunuz, ne ediyorsunuz bacılarım, kardeşlerim, nasıl günleriniz nasıl geçiyor diyemedim de. Vallahi Özlem bacınızı soracak olursanız biz kanepenin üstünde değil, cacık kızdırdık, cacık dürünüyor yuka ekmeğiyle. Gelin buyurun, cacık yiyelim. Bu akşam kavur dedim o kalanı bacılarım. Annemle soğan diyor, annem kendi soğanlı diyor, deyince daha yine çalışacak. Annem geldi. Soğanımızın
Selamun aleyküm canlarım, hoş geldiniz. Özlem'in yaşantı mı kız senin mi?
Özlem'in yaşantısıdır.
Ya Özlem'in yaşantısına hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Vallahi biz de iyiyiz. Kendi soğan diktim, şöyle ot olmuş.
Ağzına kadar ot. Annem de
İnceye kadar onu keselledim. Sabah 11 miydi geldim.
o da bana kıyamamış işin çok diye. O da yürüye yürüye hem de spor yapayım hem yürüyüş olsun diye.
He, zor geldim.
Yayan gelmiş. Ben de Bağışıko'ya gittim bacılarım, soğanlarımıza bir hastalık geldi, bir hastalık geldi. Nazar mı, göz mü, hastalık mı?
Hasan.
Gayrı bilemedik. Geçen hafta al dedi mantar hastalığı dedi anne orada adam. Bugünkü adam da o değil diyor sen tarif ettiğin diyor.
Ne gitti
Baş hayırdan bir şey o da ellerinde yoğmuş. Aksaray'a dedi tarım kooperatifine gideceğiniz dedi Hüseyin.
Hmm.
Oradan alacağınız dedi. İki türlü ilaç yazdı. Ekmeklerinizi ne yediniz mi bacılarım? Gayrı bizim günümüz doğdu. Biz tavada pişiririk. Suranın üstüne yedik.
Vallahi iyiymiş, cacık iyi olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun. Kutlu koyun cacığı.
Nereden gördüyse orayı giderken yolda gördü.
Özlem gidecek dişir geldi de dolaba koyalım da
Gideceğim. Sen oraya hamlama yapmaya gidecek. İki kepek telizi alacağım. Ne kadar ne varsa hep yolacağım. Daha çok düşüreceğim de. Çamur, yağmur yağıyor mu, çamur mu? Tel.
Nasıl gördün orayı?
Ben gördüm giderken.
Bizi değil.
Al Alper.
Alper ineği o yanına, o yanına sür. Tamam ineğe sürüyor önceye gidin.
Al, Alper vereyim mi? Vereyim mi Alper? Al.
Bir diyor.
Ha şunu da ye.
Yağmurda yağan kenarda, şu asfaltın kenarında, göletlerde ayağımı yıkadım mı? Hüseyin beni taksiye bindirmiyor mu? Ayağında pasa <laughs> yıka bile bindiriyor. Bu yalan indirmeyeceğiydi ben anne.
Yağmur gidiyor.
Orada dedi cacık yok dedi. Ben cacık dur dedim. O da halı gibi. Şöyle bir dönüm tarlanın içi cacık dolu.
Bak şey buna hiç uymuyor. El bunu ıspanak cacığı kavurdum.
Hı.
Kekremsi gibi bu iyi. Bunlar da pazardan geldi. Ben de soğanın otunu diyordum. Hem keserledim hem yoldum otunu.
Alper oraya koyma al da ye oğlum.
O inek çıktı mı bağırıyor ya.
Ben de Özlem'e diyorum ki şurası şeysin de bir keserleyelim diyorum. Sen burayı yani güvenelim bir yana otlandıralım.
Öyle edelim.
Ben de geçirsin mesela. Keserleyiverelim.
O diyor bak hele Alper'e.
Ne? Sen mi getireceksin? Sen getirsin motor var ya sizinki nasıl iyi artık? Kasaya oturt beni.
Alper'e bey getirin mi?
Babam mı sürüyordu? Bon gidiyordunuz.
Biz biz. Biz biz.
Siz gittiniz he?
E Alper niye tıkma? Şuraya gel, şuraya gel. Tutma lan, şuraya lan.
Bu hiç yetmez. Avalım bavalım.
Oh.
Vallahi bir canım istiyordu benim bir cacığı.
Bak kalp kalbe karşıymış.
Oh.
Akşam gideceğim de götüren olmaz, giden olmaz diye.
Ha, kovala gitsin o yana.
Ayşe sen yemiyor musun? Gel.
Ayşe şöyle sana da duruyorum annem. Gel kızım.
Hususu gider tarlalara bunu pişirmeye nasıl iyi olur?
Hı. Bu yumuşak oluyor. Ama bana kızmış orada ablalarımın ucu.
Ya?
O zamanım cacığın vurdun kafasını yardın. Kepesini koydun sıka sıka onu öldürdün diye.
Sıkarık öyle. İyice sık.
Biz <clears throat> bacılarım biz bunu tarladan düşürüyor ya. Ben bunu pasayla ne düşürdüm. Dün akşam kadar ileğinin içinde şurada suyla doldurdum, ıslandı. Ondan sonra ayıkladım. 3-4 kere yine yıkadım, haşlandı mıydı ya? Yani işte her koyun, her şeyin, yörenin bir yemek pişirme tarzı olur. Biz bunu haşlarız.
Belki de döker.
Kevgire şöyle şöyle giderek cımcıklayarak elimi vire vire yıkadım. Ondan sonra şöyle topak yaptım. Cacığın vitaminini giderdin. Kimi diyor haşlamada yumurtayla kavur. Kimi ne bileyim ne diyor.
Öyle iyi olmaz.
Bilir mi sen cacık içinde?
Biraz daha bir bak. İçine azıcık can da koy ya. Yavan ekmek yedirme bana.
Böyle sıkmayınca sulu olur, iyi olmuyor.
Tamam. Ben Hüseyin Usta'ya bir dürüm yapayım da ayağına ne düşürmeden yesin.
Küçük gün gibi.
Ekmek zaten şey parça parçalar.
Alper o niye şunu oradan taksiyeni.
Ayşe Esra çorba içmiş. Esra hasta. Okula da gidemedi, izin aldık.
Benim şekerim düştü. Bir çığırdım duymadılar geldim.
Sen ne kuru soğan ne yiyin?
Bir su içtim, iki de kür aldım geldim. Şurada onu yedim. Ya da şöyle sallandım, yıkılacaktım.
İçim biraz koyuyor anne.
Vallahi bu şeker öldürüyor beni.
Sen de öyle.
Şu günler iyice düşmeye başladı.
Sabahına bana diyor ki şu tarlada daha bir kurek yetmedi. Ben ölüyorum diyor, haydin kahvaltı yapalım diyor.
Neyi?
Ben de
Ya bunlar şakasına geliyor. İnanmıyor bunlar ya.
Ya Özlem şakanıza gel. Vallahi şeker öldürüyor beni ya. Nasıl hastalığımış ben.
Ben ölüyorum diyor. Ben her tarafım titredi diyor. Ben de diyorum daha çalışmadan mı acıktın sen?
Bana da
Çalışmana ne bilmez bu hastalık.
Gördünüz mü bacılarım Hüseyin Usta'ya nasıl dürüm yaptım? Altından tut da düşüyor evde.
Ekmek de akçağı duruyor nasıl?
Vereyim mi?
biz yazdık.
Ben Alper'e dürüm şimdi.
Ha? Al ya yesin çocuk.
Dürüm diyor.
Al tamam yesinler.
Değil mi dedim?
Alper zaten bizim oğlumuz. Hiç gitmez bizden ne? Tamam. Akşam bize geldi.
Kesmeyeceğim.
Evet, evet.
Eve de gelsin diyor.
Öyle ben de geleyim.
Karşıyı demedim de çuluk pişireceğim diyor eve.
Güttü güttü güttü.
Cücük çıktı ya küçük küçük diyor.
Şu küçük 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 o yenmez. Büyüyünce. Büyüyünce kesi.
Hüseyin.
Üşüyor musun kızım?
Sen bir yemeğini bağla da yat buranı sıcacık.
Gezme kızım git.
Hüseyin.
Ben yatak odasını yerleştirdim oraya yat dedim.
Koca git biz.
Tamam. Bize gel diyor.
Ne kız? Ekmek var elimde kız.
Ne pişirecek annen Alper?
Mangal.
Yo.
Şey, patates haşlası. Pilav, çorba.
Melemen.
Ne ya? Gel.
No.
Doğru.
Et.
Doğru dedi dedi yok.
Yoğurt.
Bilgi.
Ne?
Yoğurt mu yiyecek?
E.
Gördün mü Alper'im?
Bu yana gel, bu yana.
Telefona gitme oğlum. Hava kapanıyor Hasan daha.
Yağacak yine gulluyor baksana. Bu hele 42 yağmuru.
Şöyle şöyle ini veriyor ya.
He.
Hızlı hızlı şöyle sakin sakin yağsa.
42 yağmur.
Daha bir hafta gösteriyor anne.
Yağsın. O nasıl yedik?
Hala fiskene suluyor ikimlere kuyuna. Bir de yaban.
Ana. Sıcak çoktu. Yağmur sıcak. Sellerim düştü.
Pazarlarda diyordu nasıl sıcak diye. Bildin mi sen? Çok merpe.
Yiyeceksin sen yapma yeter. Şurada kardeşler.
Bir iki güne giden Hüseyin Kurtulköy'e.
Bir şey yap.
Bugün evi barkı koyup gideceğim ben öyle cacık
Canım he.
Getirdim mi şuraya bir şey derim. Hani getirince sen çıksan da kimse açmasa. Şuraya bir ocak yakayım orada haşlayayım koca şeyde.
Hayatçı. He.
Kazanda. Dolaba atar kışın.
Kışın pek yok. Yazın da iyi, kışın.
Esir.
Ya ben şuradaki Yaşar da Yaşar'a verdim ucunda. Yıkadım, ayıtladım, poşete koydum. Hülya kavursın diye.
Bir sözü giderdik biz bunu pişirmeye değil mi? Tarlalara.
Tarlalara giderdik. Ekinler şeyden çok olurdu ya. Karşıda, Çinir'de.
Evvel gün aklıma geldi nasıl diyorum ince cacık şeye gidebilirdik bizim çocuklarla varıklarla.
Ya.
Canım istedi ya o anda. Ekmeğine iyi olur.
Bizde bu durumlar bu işte bacılarım. Cacığımızı yerik. Ondan sonra çayımızı da içerik. Yağmur yağmazsa kımıldayabildiğimiz kadar kımıldayacak.
Azıcık daha çalışalım.
Bize?
Ey.
Bize?
Size mi? Size de akşam gelecek. Annem ot pişmeye gitti.
Siz akşama
Öyle.
Ey.
Saat 1'de. Saat 1'de gel.
Tamam.
Yürü.
Tamam. Saat 1'de gel.
Öyle.
öğlen bir geçti, gece bir de mi?
Sen şey.
Ne?
Şu an dört de çekelim az da çay içerken de. İlerleyen saatlerde görüşmek üzere bacılarım. Haydi şimdilik hoşça kalın. Bacılarım biz de çay içiyor. Daha bu ilk balkon keyfi yapıyor. Gelin sizinle de yapalım balkon keyfini. Hüseyin Usta da günyada çıktı, kusura bakma. Az çatırdı çuturdu olacak ama.
Ben çitlerim.
Diyorum usul çitle diyorum da ben böyle çitlerim diyor.
Ne adı yazar çatırlar ama çekirdek adı üstünde. Ağzı
Gelin çay içelim bacılarım. Çayınızı içtiniz mi ikindin çaylarınızı?
Anlattınız.
Biz içiyor.
İkindi ne oldu kız?
Abo.
Ama o yağmur geliyor.
Gök gürültülü bu.
Ne kadar yağarsa yağsın çamur olmuyor ki bizim bura.
Bu herhalde dün 42'den yağmur sen.
42'nin o Nisan'da olur.
Anne sen stili ben diktim.
Ne?
Nisan'da olur o.
Daha yıkamadı, niye zeroş gibi duruyor?
Ne bileyim. Niye kız? Bizim hayattan kışları şöyle şöyle dikine duruyor.
Vallahi dikinde de yatıyorlardı hep.
İyi yatsın bari. Uyanınca kalkarlar.
Benim şey salatalığı diktim. Tek bir karı oldu, bir de yarım bir karı boş duruyor.
Ben bir salatalık almışım şu kadar şu kadar.
O nasıl iyi tutar?
Ucucuk.
Ben size aynı haftadan aldığım patlıcan sitine bakalım küçücük küçücük şipir şipir tuttu.
Diktim bir karık, bir boru. Var karık dediğimi.
Salatalığım gitmedi.
Bir karık salatalık diktim. O da bize yeter.
Benim orası şeydi, 4 karık var
Talip.
Hı?
orada.
Talip.
Çalıyorum diyor ebe.
Çalarım diyor salatalığı diyor.
Bilemem. Bahçeyi bilemem ki sen.
Biliyor bu.
Nasıl bileceğim?
Öyle de yağmur ya da dolu gelecek. Hava durur.
Göstermem sana bahçeyi.
Çatır durur.
Biliyor bu.
İyi.
Pul yok.
Özlem gelince göstersen açar.
Hiç belli değil.
Bu bulur ki kendi iner bulur ebe.
Hava durumuna bakıyor ki. Gök gürültülü sağanak yağışı. Daha pazartesiye kadar.
Yağsın yağsın.
Cumartesi pazarda şey esecek yiyeyim durmadan.
Yağmur yağıp batmaz diller de, oğlan olup batmaz diller.
Şura bal kabağı ektim, hepsi bitmiş ama yapraklarında hiçbir tane şey yok.
Çatları.
Olan da Alper ezdi akşam.
Kolu kırdı herhalde.
Evet, kolu vurmuş. Paklam da öyle anne.
Hı?
Ala pakla da öyle.
O da çatlar.
Pazartesi günü okul yok.
Ben var ala paklanın üzerinden dövüşeceğim diye bahçede.
Seçim var.
Ala paklanın ucunu çift yüzde ekmişsin ucunu.
Şu cızılarına bir doğu gevşetsen de bir kalkıverse.
Güzel. Bazen
Kakarı.
Ne gibi var?
Mısır mı?
Şu an ekmedim daha ben annem gidecek dedi de.
Ek oraya gayrı.
Şuraya sen güneye de atmaya unutmuş, bir sıra şuraya ektim. Şu tarafa güneye yok şurada. Şuraya da ekeyim o zaman.
Buraya da mı bir ziraat?
Simit vereyim mi?
He?
Bir.
Ona cacık dürdüm.
Bir.
Cacık o.
Vereyim mi?
B.
Hanginden?
Televizyon az bir yesin mi diye biz?
Şunu vereyim mi?
Hı?
Al.
Da cacığı da oraya koydum yemediler.
E, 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 E.
Hanginden? Ne istiyorsun?
Daha bir yanacak.
Hangini?
Şundan.
H.
Şundan mı?
H. Yo.
Şundan mı? Al.
Bilemediniz.
Yok.
Şunu mu?
Ne şeysi mi değil mi sorken?
Şunu mu?
Bir, bir.
Şunu mu?
Şunu.
H.
Nevşehir'se mi istiyor?
Burada da var. Ah.
O da ondan lan.
T, T, T,
Onu da alma oraya.
Tamam başka yok Alper.
T, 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 T.
Al.
Hepsi aynı.
Büyük.
Büyük mü?
T.
Büyük işte olmuş.
Büyük istiyor.
Tamam işte büyük al.
Şunu kız, şunu kız.
Şunu.
He. Yo şunu.
Ana onun altında ana ver bir de he.
Şunu.
H.
Nasıl biliyorsun güzelini her şeyi?
Ağzının tadını biliyor.
Sen her şeyi içit de bir yat. Hasta bura oturmaz. Boğazından bir tane bir şey geçmiyor. Dün abin orada çimersen.
Esra boğazın acık yumuşadı mı?
Yarın şurada bir diğer gibi yarın.
Geçen de çimdi ya biz bağırdıkça çık dedikçe.
Bu yarın bir diğer gider.
Sabaha da rıngıladı. Korkusundan ağrıyor da diyemiyor. Yumruğun nereden geleceği belli olmaz diye.
Nasıl çimmiş de o hortumuna mı çimmiş orada?
Yaşar şey temizlemiş havuzu. Orayı doldurmuş. Anne diyor kaç kere dedim diyor. Kızdım diyor. Ben kızdıkça atladı içine diyor.
Bardağın kızı.
Hani ayağını sok diyordun Esra sadece.
Yalan.
Daha havuz hemen dolmadı ki.
Gelin kız bir doldursun.
Şu kadarcık bir şey vardı. Ayağımdan girdi.
Tamam aşk o zaman.
Yarın bir diğer. Şu kimin? Senin mi Serpil? Senin Ayşe.
Ben bir cacıkçıya gittim Aksaray'a.
Yo teyze, aman ebe teyze
Asla.
Alper'in, Alper'in.
diyorum. Ebeme de teyze dedim valla.
Asla.
Geçen dedeme de dedim.
Ey.
Aksaray'a gittim. Aksaray'dakinin Kutlu Köy'den bir cacık yeri buldum. Has cacık, sirken cacığı.
İyi tatlıymış ama.
Nasıl yağmur yağıyor? Sen bana çık diyor. Şurama kadar çamura girdim. Aksaray'ın kenarlarında, göletlerde ayağımı yıkadım gelirken bindirmedi.
Aslında seni arabaya bindirmeyeceğim. Orada kalacaktın. Neyle gelirsen gel.
Şöyle bir tarla var. Üstü ekin, altı hep has cacık, sirken. İkişer kanat, üçer kanat.
Kalsın. Kalsın nasıl olsa bir arabaya bindiren gelirdi oradan.
<laughs>
Oh, uğraşsın bindirmezsin.
Evet.
Oradan bir arabaya bindiren çıkar gelirdi.
Alper şurada dur ya. Sırtımda durma, şurada dur ha.
Ne bakalım gelir miydin?
Tabii Ne olacaksın kalınca da?
Tabii. Kalını ne öğreteceğim emmi beni bu götürdürüm.
Orada kalınca bir bindiren bulunur.
Yani.
<laughs> Emmi beni bir götürdü.
Ben onu.
Sen hamlama yapmaya gideceksin, dolaba atacağım. Vallahi şeyden iyi olur.
Tamam al da ye.
Kabağımız yok, bir şey yok.
Ben onu ses.
Çiçek koyamazdık, bir şey koyamazdık.
Geç.
Biz de cacık koyduk. Kurban olduğum Allah verirse değil, şine çok.
Koy koy bu cacık iyiymiş.
Avar çok vallahi.
Anne biz çiçek doldurduyduk. Onlar nereye gitti?
Duruyor.
<laughs> Nasıl diyorum nereye gitti onlar?
Pişirelim diyor. Bir pişir de yiyin.
<laughs> Duruyor.
Çenesi geldi.
3 poşet mi nerede nenenin oradan diye doldurduydum.
Çiçek yok bizde.
Bursa biberi ektik, dolma biberi ektik, salçalık biberi ektik. Yarın kırmızı kırmızı şöyle şöyle döller dolaba yapıştırırım hep onları.
İyi.
Çok ekerim, çok kaldırırım. Nasıl avarım olur, nasıl Allah da veriyor gönlüme göre.
Yiye yiye de ölürüm de.
Vallahi nasıl veriyor Allah'ım. Ben ağzından neş gözüm kanmaz. Çok ekerim.
Demek ki yerin şeyli verimli.
Şeylerinden çok oluyor vallahi. Şöyle olur. Mesela güzün herkesin hıyarı geçti. Bizim salatalığımızın bir yeni çıktıydı. Öyle değil.
Ecenin suyuna ek. Ektin mi?
Şurada koca bir kerdi duruyor. Orayı sonra ekeceğim. Şöyle 10-15 gün sonra.
Al da yiyiver onu.
Çekirdekten.
Ek suyuna.
Sonra ekim. Ama bir tane soğanıma nazar mı oldu? Hastalık mı? Onu bilemedik.
Aman olursa olur, olmazsa ne uğrarım? Ölümcü ölüm mü var?
Yani.
Satın alırım. Allah başka şey vermesin.
Aynen öyle. Arada şu gofretten sana.
Güzel.
Ey!
Güzel.
Allah başka
Ne lan?
Güzel.
Bize gel diyor.
çoluğuna çocuğuna zarar vermesin.
Lan ne oluyorum ben sizde?
Amin inşallah.
Oldu.
Bir gün gidelim sen bunlara. Öyle şey diyor. İlle bize gelin diyor. <laughs> Bir ayda davetli ol bize.
Devam etti.
Patates kızartmış size.
Davetli miyiz?
Asa.
Kim davet ediyor? Sen.
Alper annem bize culuk kessin.
Arzu içeri mi girdi o?
Asa.
Çoluk küçüğümüş.
Kapıyı örttü.
Ayşe Culhan cücüyor onu diyor. Küçük diyor.
İyi mangal olur diyor.
Asa güdü.
Anasını kes.
İbidi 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 valla.
İbikliyor, ibikliyor.
İbit diyor.
İbikliyor diyor.
Uğur kesersen gelir.
İbidi ibidi diyor.
Onların dolabında var culuk.
Bizim bu.
Gel kızım.
Bunu ye.
Sizin bir sürü culuğunuz vardı Alper.
Simit vereyim mi? Gofret vereyim de ye.
Satıya bakıyoruz.
Hı?
Sattınız mı?
Yani
Bizimkiler de köpek yedi he.
de
İyi.
Ye ye. Bir de açılsın boğazın.
Ben bu küçük gözleme şey aldım ama şapka. Sana otel alacaktım kızım da küçücüydü. Kavan olmaz diye almadım.
Ya bak kızım gitti o.
Benim kafam da küçük.
Vallahi olmaz sana.
<laughs> Benim kafamda küçük.
İkiniz aynı alacaktım şey otel.
Burada Aksaray'dan bak.
Hı?
O bu giysin de bu da sonra giysin.
İkisi giyecek onu.
Bu da sonra giysin.
A S
Tirelince giysin.
E?
İyi yağmur var uşak.
S
Yağmur sıcak.
Sana de mi alayım?
T
Otel.
Yağmur geliyor az sonra basar.
büyük büyük büyük.
Vallahi.
İstersen sana da büyük otel alacağım böyle diyor.
İni veriyor hışadan.
Evvel konu öğlenleyin nasıl indi nasıl?
Yine akşama doğru var ya şimdi yok da.
Abo.
Bir soğanın otunu da Özlem gitmeden başladıydım. Bugün geldiğinde daha bitiremedim.
Böyle ben şey ettim, çıkar ne olursan orada diye.
Abu beynim sallandı.
Gitmez.
Geliyor ya.
Yağmur incili geldi.
Yine gelirse yağıyor, bir şey olmuyor ki bizim şuraya hiç çamur olmuyor.
Ya diğer ya diğer orada uyuyacağına diyor, soğanın uğranıyor diyor.
Anne, anne, baba artık suyun içine.
Kaza mı? Tamam az oynasın da sonra alırız.
Kim?
Anne.
Orada uyuklayacağına diyor sabahına uyuyacağım.
İyi keser annem de yani.
Ha.
Başladı mı? Bacılarım biz şimdi çapa yapıyor, çapa. Çay içtik, oturduk, dinlendik. Şimdi de abam dedi, kızım dedi bunların dibini bir gevşetelim dedi. Çapa yapıyor. Domateslerin yanına pek varılmıyor da. Sırtlarını gevşediyor. Ablam, annem, ben üçümüz elimizden geldik kadar ellerine sağlık annemin de ablamın da. Çapa yapıyor. Yalnız olduğumdan annemle ablam bana yardım ediyor bacılarım.
Çekirge mi o?
Şu doğduğumuz illerine bir göster. Pek güzel doğmadık da. Üstüne sırtında şeylerine bir şey yok.
Bağda izi olanın da şimede de yüzü olur. Yoğuralım şuraları sen de
Uyuyorlar onlar.
ulaş.
Yiyorlarmış kız.
E?
Yiyorlarmış diyor.
He he, o da uyuyor o da.
Annem lafını diyordu, lafını da kestirdim.
Ne bileyim ne diyor da.
Bana da yüzümü diyor, yüzümü diyor, bir şey diyor benden.
Bağda izimiz varsa yemeğe de yüzümüz olur dedim. Ha dedim duvarlı.
Yani.
Özlem ulaşamıyor yazık.
O yanda var, o yanda var.
İki tarafı da yetmiş.
Abam diyor ki maydanozum da rekor kırdı bil diyor.
He, bir şey etti.
Rekor kırdı diyor.
Ben o ziraatçıyım.
He?
Şey, diplerine varamadık.
Biraz süt şeysi, tohumu.
Kurumuş da şu sırtlarında otları kapatmasın diye. Keserli.
Biberlerim ne iyi bacılarım, bakın hele nasıl iyi oldular biberlerim de.
Şurayı da keserle de bibere diyemem. Biber bir saçaklansın.
Biberi ellemeyeceğim.
Orayı bir oyuncu sulasın.
Şurayı sadece sırtlarını diye gevşetiyor, domatesleri şöyle gösterirsen.
Gösterdim.
Gösterdin mi? E baba. Orayı sabahına diktim daha salatalığı.
Orayı yeni dikilmiş. Orayı da sen dik diyor yarın. Orayı yeni dikilmiş.
Şurada domatesi de şey. Göster. Orayı da sabahına stilledim bacılarım. Bu domates çok güzel domatesmiş. Kızılkayalı Ramazan'dan aldım. Bizim Yaşar gibi bir genç çocuktan Kızılkayalı Ramazan stilci diye kayıt ettiydik o çocuktan. Bir şöyle kolisini 100 liraya aldık. Abla diyor öbüründen 2 kuva alırsan bunundan diyor 10 kuva toplan bir dalından diyor.
Haydi bakalım.
Bunu anne çekirdeği var ya, bir tane çekirdek.
He.
Tek bir tane çekirdeğini 4 milyon almışlar.
Haydi bakalım bir iki domates toplam.
Domates çok canım. 11, 15, 16, 17 karış herhalde.
Ekseydin öte yanda vardı bir saat.
O yanında oranı o dektik baba.
İyi.
Şu arkandan o dektik.
Boş durmasın canım. Ne o dekil ora?
Ha, Uğur ekti orayı, Uğur sırlı o dekti. Pişini kadar evde vardı, az da aldık.
Boş durmasın.
O ekti orayı da.
He, iyi.
İyi.
Şunlar da ziraat stili bacılarım.
Doğru. Doğruncu da iyi oluyor.
Tabii canım.
Yanına pek varamıyor da şu üstündelerine bir gevşedi yok. Bana kolaylık olsun diye. Şunlar hep ziraat stili, şöyle görmüş olduğunuz.
Bir de sıcağı yedi mi?
Şunlar ziraat biberi.
Yarın kalkar bunlar.
Yani annem de diyor yağmurlar gider diyor, sırtına güneş gelir diyor.
Hemen birden bellidir.
Kalkıp kıpramaz diyor.
İnşallah emeğin karşılığını alın.
İnşallah her sene alıyorum, kurban olduğum Allah'tan nasıl veriyor. Gönlüme göre. Çok ekerim, bir sürü kaldırırım. Biberlerim de görmedin ki geçen sene verdim, ilan nasıl iyileridi.
Elin varıp da ayağın geri gelmediyse tuman pişirin toplan.
Yani
Tek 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 onları aramadan çiğ.
Evin onu işte ya sanki karşıya mı gideceğim, karşıları ektim deyip de.
şöyle şöyleydi, geçen sene topladım. Annem dedi ki bunun tohumu iyiymiş yavrum. Bunu Ersin'den aldık işte. Sen de ondan aldın ya, adını bilemiyorsun sen.
Yana yana çalışsan bana bana da yiyin.
Yani.
Bu da pakla kız.
Şu anne ben var ya paklayı nasıl ekmiş?
Nasıl?
<laughs> Kimin iki yüz ekmişim ki?
Hani pakla nerede?
Şurada şurada. Tek yüz ekmişim ucunu da. Oraya atayım diye aldıydım.
Atayım da şuraya bitmeyenlerle at. Şu.
Unutmuşsun Hüseyin'in korkusundan. Bana vuruyor ne yapacaksın paklayı diye.
İyi olur tazesi.
Ne yapacağım? O da lazım zaman gelince.
Çok akıyor ama ya. Ya az bir şey veriyor.
Üç boya kovası pakla kuruttuydum, acıcık kaldı.
Yiyorlar biz sen diyor.
İniyor.
Onun şimdi aşırem var bir tohumuna.
Ben hiç hoşlanmazdım.
He.
Ben de sevdim.
İşten çocuklar geldi mi Yaşar, İboş, bu.
Taze fasulye.
Bana kızarlardı, pakla görmek istemeye yok diyor. Gelin şu paklayı götürün dedim mi kızarsınız iyi.
Gözlerim bir hoş oldu.
Yemek olmadı mı yemek olmaz.
Ben ahıra gideceğim ya.
Çalışacaksın, her şeyin olacak. E?
Kapatayım mı?
Kapat.
Burada ne pişiyor? Pilav mı bu? Şurada çorba.
Böyle bir şey.
Şurada
Evet var.
şöyle çanakta güveç var burada da.
Şurada da var. Baba ekmeği sen mi aldın? Nereden getirdin?
Ekmeği ben aldım kızım, bulamadım. O kadar bu varmış.
Bize yuka var.
Sabahtan kalan yok mu ekmek?
Var.
Tamam. Burada da cacığımız var. Ondan sonra burada da yine çanak var. Evet, akşam yemeğimizde çanak, durumlar böyle. Arkadaşlar hadi hoşça kalın, kapatıyorum kanalı.